Derin kazındı bak, canım sıkıntıda. Asıl büyük kural, bir gün gemi batar. Nasıl kırıldıysa kalp, bir gün kafam atar. O gün alındıysam biri gelir yatar. Her şeyin zararı var, görmedim yararını. Saygı duy kararıma, kalp kalbi kandırır. Bakmadım hiç arkama, yok sevgi kavramı. Gelip derin uykumdan belki biri uyandırır. Derin kazındı bak, canım sıkıntıda. Asıl büyük kural, bir gün gemi batar. Nasıl kırıldıysa kalp, bir gün kafam atar. O gün alındıysam biri gelir yatar. Her şeyin zararı var, görmedim yararını. Saygı duy kararıma, kalp kalbi kandırır. Bakmadım hiç arkama, yok sevgi kavramı. Gelip derin uykumdan belki biri uyandırır. Gözümün önünü göremiyorum doktor, aramıyorum sebebini bu nedenden. Yürüyemiyorum eve bile çok zor, tanıyamıyorum kendi kederden. Kahpe sensin anlatırsın, sen de kimsin lan yapma dırdır. Kozu verdiysen patlatırsın, vazgeçersin ve kalmaz hırsın. Bıraktım her şeyi oluruna, bilemedim kime niye hasretim. Direniyorum hala inadına, bırakamam öylece vazgeçip. Soldurdum gülleri yılları geçmişi, hepsini herkesi mahvedip ah. Kaybettim kendimi bulmadım da, her şeyi yap bana olma günah. Sen dile sererim ayaklarına, bu kocaman ışıltılı şiiri Lala kokular kanatlarına. Ama biliyorum derdim bu değil. Sen delemem bakma yorulduğuma, rüzgarıma. Bu yağlandığım ilk gece değil, bu lanet işliyor damarlarıma. Bütün kararlarıma özür dilerim bebek yoksa kararır gece bunalır bu kafam ey. Kime neyi anlatıyorsan elimde şişe beynimin içi şüphe. Ya hakkımda yanılıyorsan gözlerim kara beni götürür ipe. Bir korkum yok inanıyorsan görüyorsun nerede olsan da.